Nereye gidiyor? Nereye yaklaşıyor? Ölecek. Bekle. Ne? Öldüğünde bize ne olacak? Bize ne olacak? Bize ne olacak? Biz de öleceğiz. Biz de öleceğiz. Ben de öleceğiz.
Bir gün hepimiz öleceğiz.
İstemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Ve herkes göçüp gittiğinde tanrılar bile ölecek.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Dur.
Dur. Seni o. Geri dön.
Geri dön.
Durdur onu. Neden gidiyor? Dur, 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 geri dön. Dur, dur. Bize ne olacak? Neden durmuyor? Dur, dur, dur. Ölmek istemiyorum.
Dur.
Ölmek istemiyorum.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Dur.
İstemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Üzgünüm. Bir parçam olmanızı ben istemedim.
Dur. Lütfen. Lütfen.
Eğer benimle ölmek istemiyorsanız
Dur. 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 Lütfen. Lütfen. Dur. Dur. Lütfen. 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 Dur. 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 Ölmek istemiyorum. Lütfen.
Dur.
Eğer oraya gidersen bir daha asla dönemezsin.
Geri dönecek hiçbir şey yok. Artık sadece biz varız. Beni terk etme. Herkes acı çekiyor. Hakkımda haklıydılar. Senua, beni dinle. Onları değil. <gasps> Korkuyorlardı. Tıpkı karanlıktan korkan çocuklar gibi. Ben de öyleydim. Boşlukta olsun diye canavarlar yarattılar. Bu onları gerçek yapmaz. Onları gerçek kıldılar. Hayır. Beni bırakma! Ben İrem Aydın ve bu seslendirmeyi Phoebe dublaj yarışması için yaptım. Herkese başarılar.